Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 11 Mart 2025, yer Ankara arkadaşlar. Hava sıcaklığı 18-20 derecelerde bugün. Bugün yılın ilk sıvı beslemesini yapıyoruz. Stok durumları iyi olsa da azar azar artık beslemeliyiz ki anne arımız yavruyu hızlandırsın, yavruyu atsın. 25-26 derecelere kadar sıcaklıkların çıkacağını söylüyor. Bu fırsatlarda arımızı beslemeli. Stok sorunu varsa 2'ye 1, en az 2 şeker bir su oranında beslemeli. Bir önceki videomda zaten bahsetmiştim. Dostlar, artık hem stok eksikliği tamamlamak hem de yavruya teşvik için yılın ilk beslemesini yapıyoruz. Stoğu zayıf arılara daha katı koyu şerbet. Hepsini aynı veriyorum ben gerçi de. Şerbetin içine 5-6 damla nane yağı veya demlenmiş nane suyu veya limon, bu tür etkenleri katabilirsiniz. Ben mesela bugün limon kattım. Bir dahakine kekik, demlenmiş kekik suyu katacağım. Bir dahakine farklı farklı şeyler şuruba ilave edebiliriz. Mesela arı vitaminleri gibi, arı mineral vitaminleri gibi bunlara şerbete katabiliriz. İlk beslemede dediğim gibi katı şurup. Şu anda katı şurup ve azar azar. Dostlar, 300 miligram, 500 miligram kadar, en az 500 en fazla 500 miligram öneriyorum. Geceye kalmaması, gece saat 8'e 9'a kadar 10 derecenin altına düşmüyor ama 10 derecenin altına düştüğü zaman arıya sıkıntı yapabilir. Bismillah. Şimdi bu arımızı hep beraber bir açalım. Beslemesini yapalım. Maşallah kızımıza. Güzel, yoğun, güçlü bir arı. Bu arıyı biraz fazla vereceğim. Nüfusu kalabalık. Geçenki videomda da kekini yatırmıştım. Bakın. Bakın keki yarısından fazlasını yemiş. Görüyor musunuz? Bak, yarısından fazlasını yemiş, daha bir hafta 10 gün oldu. O yüzden bu arıyı biraz fazla besleyeceğiz. Buna, çünkü bu arı alır, çeker, gücü iyi.
Önce şurupludaki arı çıkması için, orada boğulmaması için oraya bir duman yapıyoruz ki çıksın, içindeki birkaç arı var. Her bir arı bizim için önemli. Bismillah. Evet, yılın ilk sıvı beslemesi bu sene. Çoğu arkadaşlar başladı. Bu arının stoğu da biraz nüfusuna göre azdı. O yüzden buna biraz fazla yüklendim. Yani yaklaşık 700 miligram kadar şamandırasında şey yapıyorum ki yani çünkü geçen seneden kalma. Bizimki yukarı kaldırın ki arılar boğulmasın dostlar. Evet, bu şekilde güçlü arılara, stoğu sıkıntılı arılara 1 litreye yakın, yani 700-750 miligram kadar besleme yapabiliriz. Zayıf arılara 300-400 miligram, 500 miligram arasına göre azar azar 2'ye 1 oranında şerbet verebiliriz dostlar. Maşallah bu arımız iyi güçlü. Geçen de zaten videosunu atmıştım bunu. Evet, yılın ilk beslemesini bu şekilde bütün kovanlarıma stoğu olsa da olmasa da stok durumu iyi olsa da olmasa da azar azar beslemek ana arıyı yavruya yönlendir. Şu anda yoğun bir şekilde polen geliyor çiğdemden. Bundan sonra diğer çiçeklerde yavaş yavaş bu sıcaklıklar böyle giderse bahar erken gelecek. Tekrar diyorum, böyle giderse bal akımı da her zamankinden biraz erken gelebilir. O yüzden arımızı 3-5 güne bir veya haftada bir, en az haftada bir 500 miligram veya 1 litre sabahtan verirsek, 1 litre kadar şurup verirsek polenle birlikte anne arımız nüfusu kalabalaştıracaktır. Evet dostlar, bir tane soru vardı. Cevap yazdım kendisine de. Yani kaç ayda bir varroa ilacı yapılır? Dostlar, varroa ilacının zamanı ve ayı yoktur. Her zaman mücadele etmek gerekir. Mesela ben körümde bugün Defne yaprağı yaktım. Yarın portakal kabuğu. Diğer bakımımda efendime söyleyeyim çeşitli bitkisel ürünler yakarak varroa mücadelesini devamlı yapmamız lazım. Onun haricindeki yapmamız gereken uygulamaları zaten videolarımda anlatıyorum. Yazların formik asit, kışların oksalit asit gibi buharlaştırma, damlatmadır. Bu tür mücadeleleri kesinlikle bırakmamalıyız. Mesela Bay Varroa şerit kullanıyordum daha önce. Çok bağlandığı için artık kullanmıyorum. Onun etkisi 35-40 gün diyorlar. 35-40 gün dışarıdan gelebilecek varroalara kovanı etkisiz hale getiriyor. Ama geçen sene kendim yaptım. Geçen sene kullanmadım bundan. Formik asit emdirerek şeritler verdim sonbaharda. İlkbaharda da devam kekiktir, nanedir. Ve sadece kekik nane bırakmayalım. Oksalit, formik bunları mutlaka uygulamamız gerekiyor. Evet. Dediğim gibi varroa mücadelesinin belli bir zamanı, ayı yok. Devamlı mücadele etmek gerekiyor. Kışın mesela oksalit asit yapılıyor. Yazın formik asittir, nane yağıdır. İşte, çeşitli ot türlerinden katrandır. Bu gibi şeylerden varroa mücadelesine devamlı mücadele etmemiz gerekiyor. Evet, yılın ilk beslemesini yaptık. Kısa bir video çekeyim istedim. Yılın ilk beslemesi diye. Önümüzdeki yıl bakalım geçen sene ilk sıvı beslemeyi ne zaman yaptık diye hem bakarız hem de sizlere bir merhaba diyeyim istedim. Evet, şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet inşallah.